Herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Elif'in mutfağında gün başlasın arkadaşlarım. Sabah okullar açıldı biliyorsunuz. Duru'yu okula bıraktım. Sabah iyiydik yani. Neyse geldim biraz daha uyuyayım dedim. Geri yatağa yattım. Saat 10.30 11'e geliyordu. Öğretmen aradı. Dedi Duru kusuyor, yatıyor sürekli. İsterseniz gelin alın, hani bir doktora götürün falan. Hemen kalktım gittim Duru'yu alıp geldim. Gelirken yolda bir daha çıkardı. Kötüydü. Sonra bir yattı, şimdi uyandı. Saat 1.30. Ben de onu hiç rahatsız etmedim. Kahvaltı yaptık işte. Ancak bu saat oldu. Saat 1.30'u çoktan geçti. Bir iki saat uyudu çocuk yani, öyle söyleyeyim. İyi misin şimdi aşkım?
Yemeğimi yiyorum.
Yemeğini yiyince daha mı iyi oldu? Ne oldu anlamadım yani. Bu ara zaten değişik salgınlar dolaşıyordu. 15 gün olmadı olmadı. Okul <laughs> evdeydi yani. Okullar açılınca çocuk hastalandı. Neyse. Mutfağı toparlayayım da dedim, yemek koyacağım.
Anne.
Efendim aşkım.
Dün gece uyuyamadım zaten.
Dün gece zor uyudun değil mi? Alıştın tabii geç yatmalara, geç kalkmalara. Uykuya dalmakta zorlandın. Makine doluydu, onu boşalttım. Şu elde yıkanacakları halledeyim. Çamaşır makinesine de Duru'nun hem montuna geldi, dışarıda gelirken üstüne başına geldi. Hem beslenme çantasına geldi. Montuyla beslenme çantasını makineye attım. Bakayım onları çıkartacağım şimdi. Öyle yani, güne böyle başladık.
Şuraya bir çamaşır suyu dökeyim. Lavabonun içine. Burayı da halledelim. Efendim? Duymuyorum, gel böyle. Ne oldu? Ocağımı da tertemiz yaptım. Sabah bunu haşlamıştım kahvaltı yapmadan önce. Dün akşam ıslattım. Dün paşalardan aldığım nohut çok güzel. Kendi markaları herhalde. Üstünde çünkü paşalar yazıyordu. Akbal'ınkini de alıyorum ben, bakliyat biliyorsunuz. Onlar da güzel çıkıyor. Şimdi bunu kıymalı pişireceğim. Düdüklümü zaten haşlamıştım. Bunu da haşladıydım. Saati 4 yaptık. Ben bir sürü iş gördüm yine arkadaşlarım. Duru çok acıkmış. Dedim yemek pişti. Hatta normal tencereye bile aldım. Vereceğim şimdi ona. Nohut yine çok güzel görünüyor. Kaşıkla baktım. Güzel pişmişti. Sesim kısıldı kız durduk yere. Ne oldu bana bilmiyorum ha. Derinden geliyor sesim. Hasta olmasak. Neyse, burada da pilavım var. Onu da yapmıştım. Ay güzel görünüyor. Canım çekti şimdi benim de ama yemeyeceğim.
Anne çok güzel.
Evet, pilav üstü mü vereyim, sade mi vereyim?
Pilav üstü.
Tamam. Durucuğuma afiyet olsun bakalım. Acıkmış o. Zaten çok bir şey yememişti. Azra da gelir birazdan okuldan. Duru'nun montunu, beslenme çantası falan kurutmadan çıkardım. Makinede de başka çamaşırlar vardı. Onları kurutmaya atmıştım sonra peşine. Şimdi onlar da kurudu. Onları katladım. Kızların çamaşırlarını yerleştirdim. Azra'yı bekliyorum. Bir yukarı çıkacağım. Sesim gitti. Yemeği gösterirken de söyledim ya. Sesim çok geriden geliyor. İnşallah hasta olmam. Akşam olmadı bir yemekten sonra aferin içerim. Çatallandı. Şuramda da şey var yutkunurken. Ay olmayalım ya. Duru okuldan geldiğinden beri bir daha çıkartmadı. İyi ama yarın sabah bir bakacağım durumuna göre. Ona göre götürürüm okula da. Olmayalım hasta. Neyse bakalım. Burada başka işim yok. Gideyim. Azra gelince de yukarı çıkacağım market tarafına. Sonra da Rıza gelir.
Durucuğum buraya da çıkartmıştı ya okuldan gelince. Şimdi Rıza'ya dedim ki ben dedim halıları verecektim zaten. Şimdi dedim halıcıyı arıyorum, hepsini gönderiyorum. O da diyor gönder göndereceksen bana niye diyorsun diyor. Şey yaptım, sildim de. Aa, içime sinmedi. Zaten aklımdaydı. Geçen söylemiştim size. Aradım. Dedim bu akşam alma imkanın var mı hazırlasam? Birazdan gelirim abla dedi. Halıları verelim. Ay düşme. Salon halılarını da kaldıracağım. Sonra da perdeleri, camları hallederiz. Bunlar da bir değişik bak. Sildiğin zaman şuralara sırnaşıyor. Ben bunları sildim. Yani tabii yıkama gibi olmuyor. Ev kurum halıları bunlar. Ne diyorlar bunlara? İskandinav mı diyorlar? Değişik bir şey bu. Ne oldu Rıza?
Kusmuş ya.
Yani midesini üşüttü kesin o. En kirlisi bu. Hep leke içinde. Öbürü çok değil de. Bu çok kirli. Ay. Metrekaresini sordum. Yıkamanın dedim metrekaresi ne kadar oldu? 70 lira olmuş bu arada. Yani Zonguldak'ta 70. Sizin <laughs> oraları bilemiyorum. Bayağı tutar herhalde artık. Kaç tutar Allah bilir. Ay ana. Ay. Halıları toparladık. Rıza bir onları. Biz giyindik şimdi. Azra ile bir AVM'ye gidiyoruz. Bakacağı bir şey varmış. Ben de dedim gidelim mi dedi. İyi dedim gidelim madem bu akşam hani yürüyüş yapmam da en azından AVM'ye gidip gelmek yürümek olur. O bir şeye bakacakmış. Ben de Rıza'ya dedim ki o Madame Coco'daki yatak örtüsünü alayım mı ne yapayım? İndirim bitti mi? Haberim yok bu arada. O da sen bilirsin dedi. Onu eğer hala aynı fiyattaysa yatak örtüsünü alasım var. Geçen akşam aklımdaydı. Bir daha o tarafa gitmedim. Yukarıda yürümüştüm. Spor salonunun orada. Neyse AVM'ye gidiyoruz bakalım. Hemen üstümü değiştirdim. Kabanımı geçireceğim. Soğuk şapka falan da takacağım. Evet, Azra ile çıktık arkadaşlarım. Hava bozdu ama yağmur geliyor. AVM'ye geldik. Neyse ki yakın. Azroş Hanım bakacaklarına baksın. Burada selam ver. Seni merak ediyorlar hep. <laughs> Her zaman çıkmıyor Azra. Ben de çok zorlamıyorum ama yani arada görünebilir değil mi Azra? Evet. Arada. <laughs> Hadi bakalım gidelim. Azra buradan bakacağı varmış. Takıcıya geldik. Takıcıya bayağı bir baktık da şimdi alt katlara ineceğiz. Eşofman altı bakacağız. Dedim en güzel yine Atlax'ta vardır. Oraya bakalım. Sonra Madame Coco'ya gireriz.
Şu gri'nin rengi de güzelmiş Azra. 600 TL. Şu taraftakilere bakalım bir de. Şu gri nasıl? Bu da bir kalını. Şu benim lacivertten, şundan da var açık rengim. Siyahım kötü oldu artık. Şöyle bol paçalar var. Bak bunlar da güzel. Bunlar ne kadarmış? Bunlar da 500 TL bol paça olanlar. Azra bak bol paça olanları da çok güzel. Bordosu falan. Bunu mu diyorsun? Çok güzel rengi. Sen 27 giyiyordun herhalde. Bu kaç beden? 36. Aç bir şunu Azra. 36 olur herhalde sana. Yine de büyük mü? 34'ünü mü alsan?
Yok.
Yo, 36'yı bir dene. 34'ünü alırız olmadı. Bak bunun rengi çok güzel. <laughs> Beğendin mi? Rengi çok güzel. Paçalarını yaptırırsın aynen. Güzel oldu.
Ben de ben.
Hı? Rengi güzel. Aynen.
Başka değil mi?
Sen bilirsin. Bunu beğenmedin mi? İyi tamam. Azra pantolonu aldı da buraya bir şey soracakmış. Ben de şu yeni gelen çantalara bakayım. Ay ne tatlılar. Ne kadar? 480 TL leoparlısı var. Bunlar zaten bu sene çok moda. Bir de şunlar. Şunlar çok güzeller. Bunlar da 600 TL. Bordo, gri, siyah. Hep Trendyol'da görüyorum bunları. Çok hoşlar. Burası da yeni açıldı. Yoktu. Bu da 530 TL. Güzelmiş. Azra şunu aldı. İtalyan bilekliği diye geçiyormuş. 220 lira, güzel. Şöyleleri de var.
220 TL tamam.
Unutma bunu. Takmadın mı?
Takacağım.
Şuradakilere de bakayım. Bak bunlar da çok. Bunlar ne kadar?
500 TL onlar.
Bunlar da 500'müş.
Şu şöyle sade çıkmayan harfler 350 TL.
Üçlü böyle ajdalar. Ay bu da çok güzel. Çok hoşmuş. Buraya hiç takı bakmamıştım. Çok güzel. Şunu beğendim. Şu harflerde. Bunda harf takabiliyorsun değil mi istediğine? Yani var mı elinde?
Var, harflerim var.
Çok güzel. Azra bak A harfi olana bak ama sen öyle takmazsın. Şunlar var. Bunlardan mı soruyordu? Durucuğuma ıvır zıvır alıyorum. Eli boş gider miyim? Bir şeyler seçtim de hem de muz da güzeldi. Bari muz alayım dedim. Ne alalım? Bisküvi alalım. Şuradan. Şu babanın sevdiği. Şu Duru'nun <laughs> sevdiği.
Onu ben de seviyorum. Büyüğünü al bari.
Sana da alacağım. Bundan mı?
Hı.
Büyüğünü mü alalım? Büyüğü burada var mı? Bakayım. Büyüğü burada yok Azra.
Yokmuş.
Dur bundan alalım.
Sen o zaman.
Karışık alalım. Şöyle var bak. Çokokrem'inki var.
O güzel değil ya. Yedim ben onu.
Hayır.
Bu AVM turundan Azra karlı çıktı. <laughs> Pantolon aldı, bileklik aldı. Şimdi ben yatak örtüsünü soracağım bakalım. İndirimler devam ediyor herhalde. Soralım. Şunları da çok beğeniyorum. Her seferinde bakıyorum ama. Çaydanlığa bak Azra. <laughs> Aynen. Rengine bakmıştım. Bir de şu kremine. Krem odama uyar ama şu gri de çok güzel ya. Ben bu gride de aklım kaldı nedense. 3900'müş ya. 1000'e mi geliyor tekrar sorayım. %50 artı %50 diyor. Normalde de 4000 değilsindir yani şimdi de. Neyse. Zannetmiyorum bunun normalde 4000 olduğunu, bilmiyorum. Şu rengi aynı zaten herhalde öbürüyle. Hangi rengini alsam? Krem gri. Gri güzel ya. Değil mi? Griyi alayım. Şu griyi aldım arkadaşlarım. Çünkü bunlar tek kişilikmiş. Çift kişilikte krem kalmamış. Sadece şu ikisinde bir de pembede çift kişilik var. Dedi ki bu renk çok gitti. Bunlar hep tek kişilik dedi. Ben de ölçüsünü anlayamamıştım zaten. Emin olamamıştım. Neyse şunu aldık yine. Hadi bakalım gidelim. Azra çıktı herhalde. Ay çok sıcak oldu burası. Saat 7'ye geldi. Bir saat dolaştık zaten, 6'da inmiştik. Ben daha yemek yemedim. Hepsinin karnı tok da. Karnım acıktı. Hem de gidelim dedik zaten, baktık çoğu yere de. Gidiyoruz bakalım. Alacaklarımızı aldık. Biz eve geleli bir yarım saat oldu. Ben karnımı doyurdum. Çok acıkmıştım. Zaten bunları aldık. Gördünüz orada. Azra şöyle bir kot aldı ama ben rengine bayıldım. 28'ini denedi ama 29 aldı sonra. Şimdi ben de deneyeceğim bana oluyor mu diye. Bana da oluyor genelde. 29-30 ben de kotlarda giyiyorum. Bir bakacağım, çok beğendim. <laughs> Güzel olursa kendime de alırım. <laughs> Neyse. Yatak örtüsü de buydu arkadaşlarım. Dediğim gibi kremlerde çift kişilik kalmamıştı. Bu renginde, yeşilde bir de pembede kalmıştı çift kişilikler. Ben de zaten hep aklım bundaydı ya, geçen hafta da biliyorsunuz. Bunu aldım. Yarın güzel sereriz. Size gündüz gözüyle de gösteririm. Valla 1000 liraya çok güzel zaten. Nuray'da var. Yengem'de var. Onlar daha önce almışlardı. Onlar da Madame Coco'dan aldılar. İki tane yastık kılıfı var diye biliyorum. Yanlış mı biliyorum?
Yok, bir yerde yastık kılıfı yok mu bunların ya? Ha, var. Dedim yok mu? <laughs> Şaşırdım ya. Yarın serer gösteririm size. Yastığa da geçiririm. Benim bu mavi vardı kapitone. Kırmızım var yatak örtüm. Ondan sonra bir tane böyle çiçekli kapitonem vardı. Onu artık kullanmıyorum bile. Bunu aldım böyle. Her şey dedim krem rengi. Panel olsun işte yatağın başlığı olsun falan. Bu rengini alayım dedim. Halımla da uyumlu. Bu halıyı vermedim yıkamaya ya. Bunu da kaldırayım. Gelmemiş halıcı. Aradım, tamam abla alacağım dedi. Halıcı gelmemiş. Bak bunda da lekeler var. Bunu da kaldırayım. Konudan konuya geçiyorum ama neyse. Böyle arkadaşlarım. Tam halıcı gelmedi dedim. Videoyu kapattım. Zil çaldı. Almaya geldiler. Gerçi saat daha 8'e geliyor. Demek ki çalışıyorlar bu saate kadar. Neyse. Şunları kaldıracağım işte, örtüyü kaldırayım. Yarın artık gösteririm dediğim gibi. Yatak odasını da toparladım. Halısını. Dediğim gibi metrekaresi 70 lira olmuş burada. Bir hafta içinde gelir dedi bakalım. Tertemiz olsunlar. Vallahi hepsi çok kirlenmişti. Bayağı oldu yıkatmayalı onları ben. Bir demlik çay yaptım arkadaşlarım. Yeni bölüme daha var tabii. Özet şu anda bu akşam dizimiz var. Dedim videomu kapatayım. Artık çay içeriz bu saatten sonra. Kendinize iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere.